Bu arada e, Sayın Oğan diyor ki Sayın Kılıçdaroğlu'na sadece şu hatırlatmayı yapmak isterim. Siz bugün ikinci tura kaldıysanız bu Sinan Oğan sayesindedir. Bu açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya muhtemeldir ki evet, yani Sinan Oğan'a bu kadar yüksek oy e, gitmemiş olsaydı e, Sayın Kılıçdaroğlu ilk turda kaybedecekti. Yani ben de böyle okuyorum bu süreci. Çünkü e, Sinan Oğan'a oy veren kitle düşünce yapısı olarak daha Cumhur İttifakı'na yakın bir kitle e, ki biraz birazdan Sayın Oğan'ın dünkü e, açıklamalarından bazı notlar aldım.
Hı hı.
O konuya da değineceğim.
Hı hı.
Neden ittifaka katıldı? E, o çok önemli.
Hı hı.
Onu e, iyice konuşmak lazım. Şimdi karşı tarafta mesela bölündü.
Tabii.
Ümit Özdağ Millet İttifakı'nda, Sinan Oğan Cumhur İttifakı'nda. Ümit Özdağ için neler konuşuluyor?
Aslında bakınca hemen hemen de aynı maddeler gibi gözüküyor öne sürdükleri.
Evet. Ama şöyle, Ümit Özdağ için konuşulan şeyler İçişleri Bakanlığı, Zafer Partisi kadrolarının işte bakan yardımcısı ol, olma vaadi vesaire.
Hı hı.
Yani tabii.
Talep yönünde ayrılık yaşanıyor tabii.
Yani pazarlık siyaseti şu an hala, bakın seçime iki gün kala hala kimin ne olacağı belli değil ve bu tartışmalar muhalefet içinde devam ediyor.
Evet.
Çok enteresan bir seçim süreci. Seçime kalmış iki gün ve hala Millet İttifakı'nda belirsizlik devam ediyor. Birazdan bazı örneklerde anlatacağım.
Tabii.
Ha şöyle şimdi, ha tamam.
Örneği şimdi anlatabilirsiniz.
Ee, şimdi tartışma şu. Dün e, Selahattin Demirtaş bir tweet attı.
Evet, sandıktan değişim çıkmazsa ekonomide ve demokraside felaket olacak. Artık bu işin üçüncü turu da yok. Sayın Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapalım, Türkiye nefes alsın. Sandığa gidin, bir nefes için bir oy verin diyor.
Evet, şimdi şöyle alt alta toplayalım bu açıklamaları. Selahattin Demirtaş ne diyor? Özetle Sayın Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapalım, Türkiye nefes alsın diyor. Biraz önce H D P'nin eş genel başkanı Pervin Buldan'ın açıklamaları sosyal medyaya düştü.
Hı hı.
Pervin Buldan da diyor ki Ümit Özdağ'ın ırkçı ve faşist söylemlerine bakmıyoruz. Bizim için esas olan Kılıçdaroğlu'nun topluma vermiş olduğu sözlerdir diyor. Sayın Bu, e, Pervin Buldan'dan sonra Ahmet Türk hemen yanındaydı. O da yine benzer bir açıklama yaptı. Diyor ki Ahmet Türk, esas aldığımız şey Millet İttifakı'nın kayyumlarla ilgili tavrıdır. Ümit Özdağ'la yapılan görüşmeden önce yapılan açıklamalardır. Ümit Özdağ'la imzalanan kayyumla ilgili protokolün benim için bir anlamı yok diyor. Şimdi ortada şöyle bir tablo var. Seçim öncesi, yani seçime iki gün kala Millet İttifakı'ndaki bu belirsizliğin hala devam ettiğini gösteren bir şey bu. Niye bunu söylüyorum? Bir, Ümit Özdağ'la bir protokol imzalandı.
Evet.
Ama H D P'de diyor ki hayır, biz bu protokolü tanımıyoruz.
Tanımıyor.
Kılıçdaroğlu'nun topluma verdiği sözler var. Biz onları esas alıyoruz, onları dikkate alıyoruz. O yüzden Kılıçdaroğlu'nun seçilmesini istiyoruz. Peki Cengiz Çandar, H D P'den milletvekili seçilen Cengiz Çandar, iki hafta önce ne söylemişti?
Buldan ve Sancar Kılıçdaroğlu'yla bir mutabakata vardılar demişti. Peki bir şey daha ekleyelim buna. Ee, H D P eş Genel Başkanı Pervin Buldan Sayın Kılıçdaroğlu'yla yaptığı görüşmeden sonra ne açıklama yapmıştı? Demişti ki bundan sonra yapılacakları konuştuk. Hı hı. Bakın bunların hepsi hafızamızda. Alt alta toplayınca şöyle bir tablo çıkıyor. Hem H D P hem de P K K ikinci turda Sayın Kılıçdaroğlu'na destek çağrıları yapıyor. Kılıçdaroğlu'na oy verin diyorlar. Ee, hem de Ümit Özdağ'la protokol yapılıyor. Ümit Özdağ kendi seçmenlerine, Zafer Partili seçmenlere Kılıçdaroğlu'na gidin oy verin diyor sandıkta.
Evet.
O zaman şöyle bir fotoğraf karesi var. Ee, eğer H D P'nin söyledikleri doğruysa, yani biz dikkate almıyoruz, Kılıçdaroğlu'nun verdiği sözler geçerlidir hı hı. E, diye söylüyorlar ya. H D P'nin dedikleri doğruysa o zaman milliyetçi seçmen kandırılıyor anlamı çıkıyor burada. E şimdi Ümit Özdağ'la yapılan protokolün hiçbir önemi yok. Bizim için esas olan Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarıdır, açıklamalarıdır sözü ikinci turda o dört elle sarıldıkları milliyetçi seçmeni kandırdıkları anlamına geliyor. Ben öyle okuyorum süreci.